Bir takipçimizden şöyle bir soru gelmiş. Evreni yaratan ve düzenleyen bir Tanrının olduğuna inanıyorum ama dinlere gerek olmadığını düşünüyorum. Dinlere gerek var mı? Bir kişinin Tanrı'ya inanıyor olması yeterli olmaz mı? Evet arkadaşım, düzen varsa düzenleyen de vardır yaklaşımın çok güzel ve mantıklı. Fakat burada tamamlanması ve devam ettirilmesi gereken yarım kalmış bir düşünce yolculuğu var aslında. Evreni yaratan ve düzenleyen birisi varsa ki zaten sen de vardır diyorsun. O zaman şu soruların cevaplarını aramamız gerekmez mi? Tanrı yarattığı ve düzenlediği evreni başıboş ve sahipsiz bırakır mı? Şöyle bir örnek verelim. Yüksek teknolojinin kullanıldığı kompleks ve modern bir otomobil fabrikası bir bölgeye kurulmuş ve bu fabrikaya 1000 kadar da değişik görevlerde çalışan insanlar işe alınmış olsun. Bu fabrikaya sistemi bilen bir uzman ve işletim prosedürü gönderilmemiş olabilir mi? Özgür düşüncemizle biliriz ki böyle mükemmel bir fabrikanın sahibi bu büyük yatırımının verimli ve doğru işletilmesi için uzman bir rehber ve ilgili prosedürü mutlaka göndermiştir. Düşünce yolculuğumuza devam edersek, bu fabrikatör kurduğu değişik bölgelerdeki fabrikalarına uygun uzman ve rehberler gönderecektir. Evet arkadaşım, Tanrı mükemmel yaratılış sürecini rehbersiz, sistemsiz, başıboş, dinsiz ve elçisiz bırakır mı? Dünya bahçesindeyiz. Canlılar, bitkiler, güller, bülbüller olduğu gibi dikenler, ayrık otları da var. Böyle bir bahçe bakımsız ve bahçıvansız olur mu? Bir ressam eserinin resimden anlayanlar tarafından görülmesini ve takdir edilmesini ister. Evreni yaratan sanatkar da muhteşem eserinin insanlar tarafından fark edilmesi, doğru anlaşılması ve beğenilmesi için rehberler gönderir ve inanç dünyalarının şekillendirilmesine yardımcı olur. Evet sevgili arkadaşım, güzel başladığın inanç yolculuğunda sana eşlik etmeye çalıştım. Sevgiyle kal.